O müşriklere de ki, gökten ve yerden sizi rızıklandıran kimdir? Yahut kulak ve gözlerinize sahip olan kimdir? Ölüden diriyi, diriden ölüyü kim çıkarıyor? Bütün işleri bir düzen içerisinde kim idare ediyor? Onlar diyeceklerdir ki Allah. De ki o halde neden sakınmıyorsunuz? Görüldüğü üzere Mekkeli müşriklerin Allah Azze ve Celle'nin Rabliği ile alakalı hususlarda yani rububiyet tevhidinde fazlaca arızaları yoktu. Göklerin ve yerin, yüce arşın ve her şeyin hükümranlığının Allah'ın elinde olduğunu, rızık verenin, öldüren ve diriltenin O olduğunu biliyor ve kabul ediyorlardı. Onların asıl arızası uluhiyet tevhidi ile alakalıydı. Yani Allah'ı ibadetlerinde birlemede sorunları vardı. İşte onların müşrik diye isimlendirilmelerine sebep buydu. Zira onlar Allah'a ibadet ediyorlar ancak bu ibadetlerine şirk bulaştırıyorlardı.